Türk tarihinin en güçlü kadın hükümdarlarından biri olan Tomris Hatun, sadece kendi halkının değil, bütün bozkırların kaderini değiştiren bir lider olarak anılır. Onun adı cesaretle, intikamla ve özgürlük mücadelesiyle özdeşleşmiştir. Persler karşısında verdiği unutulmaz savaş, onun adını tarih sayfalarına altın harflerle yazdırmıştır. Tomris Hatun'un kökeni, göçebe savaşçılar olan Sakalara dayanır. At sırtında büyüyen, savaş sanatlarında ustalaşan ve devlet yönetiminde eğitim gören bir kadın olarak, babasının ardından Saka tahtına geçmiştir. Bozkır'ın sert rüzgarlarıyla şekillenen iradesi, onu halkının en büyük koruyucusu yapmıştır. Pers kralı BüyükKiros, Doğu'nun en güçlü hükümdarlarından biri olarak her şeyi fethetmek istiyordu. Gözünü Sakalara diktiğinde, onları topraklarına katmanın en kolay yolunun Tomris Hatun ile evlenmek olduğunu düşündü. Ancak Tomris Hatun, halkının bağımsızlığına gölge düşürecek bu teklifi şiddetle reddetti. Bu ret, bozkırları kana bulayacak büyük bir savaşın ilk kıvılcımı oldu. Kiros, Sakaları kılıç gücüyle yenemeyeceğini anlayınca sinsi bir plan yaptı. Bir ziyafet düzenleyerek Tomris'in oğlu Spargapises'i ve ordusunu içkiye alıştırıp pusuya düşürdü. Genç prens, Perslerin eline esir düştü ve onurunu kaybetmek yerine kendi canına kıydı. Tomris Hatun için bu, artık sadece bir savaş değil, bir intikam yeminiydi. Bozkır'ın sert rüzgarları, bu kez intikamın habercisiydi. Tomris Hatun, ordusunu topladı, savaş naraları attı ve Pers ordusunun üzerine yıldırım gibi çullandı. Kanlı bir meydan muharebesinde Sakalar, Persleri bozguna uğrattı. Tomris Hatun, savaş meydanında Kiros'un başını kestirdi ve onu kanla dolu bir tulumun içine atarak tarihe geçen şu sözleri söyledi: "Kan içmeye doymayan adam, al sana kan." Tomris Hatun'un zaferi, yalnızca Sakaların bağımsızlığını korumakla kalmadı. Aynı zamanda kadınların da bir devleti yönetip düşmanı alt edebileceğini gösterdi. O, sadece savaş meydanlarında değil, halkının yüreğinde de sonsuza kadar yaşayacak bir efsane olarak kaldı. Bozkır'ın rüzgarları hala onun adını fısıldıyor. Tomris Hatun'un hikayesi, tarihin en destansı kahramanlık öykülerinden biri olarak anlatılmaya devam ediyor. O, cesaretiyle ve adaletiyle BozkırınKraliçesi oldu. Bugün bile, özgürlüğün ve direnişin simgesi olarak hafızalardaki yerini koruyor.